Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Krakerler vs çikolata yapacağız arkadaşlar.
Sizlerle.
Ve gerçekten de yenilen iki tane ürün, krakerler ve çikolatalar. Normal krakerler, normal çubuk kraker aldık. Ve bir yerde de böyle salladık. Ve normal küçük mini halleylerden aldık. Burada kendisi. Ve tam Elif.
Tamam.
Bunları tadacağız. Dokunma. Bunları tadacağız, tamam mı?
Hı hı.
İlk öncelikle şimdi sana bak, burada gördüğünüz gibi 4 tane var bak. 1
2.
2 2 yani bak şu 2.
Hı.
Arkadaşlar bak şu 2. Şu 3, şu 4 değil mi Elif? Şimdi 4 4 2 2 ediyor. Al bak sana 2 tane, bana da 2 tane. Tamam mı? Şimdi teker teker yiyoruz. Hızlı ye, hızlı. Hızlı ye. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Elif, 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10.
10. 10 üzerinden 10 mu veriyorsun?
10 evet.
Ben de 10 üzerinden 9 veriyorum.
9. 9 yok.
9 mu seninki de? Tamam. Benimki de 9, onunki de 9. Tamam, anladık. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Evet.
Mini halleye geçiyoruz arkadaşlar. Tamam, söktük. Elif kalk. Elif, yoksa sana vermem, kalk. Bak yarısını bölüyoruz arkadaşlar. Bak bu ya. Yarısını böleyim mi?
Hı hı.
Evet. Evet. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi yarısı. Görüyorsunuz. Al. Bu da benim. Tamam. Evet yiyoruz. Ufak bir parçasını bölüyorum. Öyle yiyeceğim ben.
Ben de ufak bir parça.
Elif, yerleri kim temizleyecek? Sen. Tamam. Tamam mı? Tamam.
Kapat.
Neden? Ha, doğru ya, yiyoruz ya.
Çünkü yemek yiyorum.
Pardon. Gerçekten. Yesene. Yesene çocuk.
Elif senin yemeğini mi bekleyeceğiz? Hızlı ye arkadaşlar. Elif'in yemeğinin bitmesini beklemeyeceğiz. Tabii ki burada duraklatmam gerekiyor. Pardon. Evet arkadaşlar, Elif açmak istedi. Açtırdım onu da. Elif bunu 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Artı.
6 mı? Kötü müydü?
Evet.
Çok mu kötüydü?
Evet.
Ben 10 üzerinden 100 veriyorum. Sen?
Yok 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 yok.
Sen de mi 100 veriyorsun?
Ehe.
Arkadaşlar Elif de 100 veriyormuş. Ben de 100 veriyorum. Tamam Elif, sakin ol. Elimi yemene gerek yok. Arkadaşlar Elif çok aç. Evet arkadaşlar Elif çok aç. Elif sakin ol. Elimi yeme. Elimi yeme. Elif yapma. Yoksa bir daha sana çikolata vermem.
Nam nam nam.
Tamam kalk.
Karnım acıkmıştı.
Afiyet olsun. Tamam tamam. Elif. Bu sonuçta kim kazandı?
Sen.
Tamam tamam. Bence çikolata kazandı. Elif çikolata mı kazandı?
Evet.
Bence çikolata kazandı. Kazanan çikolata. Evet. Arkadaşlar yorum gelmemiş. Ben yorum bekliyorum. Hani demiştik ya Minecraft'la ilgili iki tane karakter, onlarla ilgili yorum bekliyorum, atmıyorsunuz. Lütfen bu videoyu izleyenler eğer bunun yorumları açık olursa bunun yorumlarını iki tane Minecraft karakteri yazabilir altına. Altına sen altı göster, tamam mı? Göster. Tamam. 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 Elif tamam. Şımarma. Tamam. Gösterebilirsiniz. Ya da eğer bu yorumla Elif tamam bir sus. Tamam sakin ol. Tamam. Tamam sen yatabilirsin. Sen yat. İyi geceler. Uyudu. Uyudu. Rüyasında da gülüyor. Elif otur şuraya. Otur şuraya. Tamam oturmuyor. Arkadaşlar ya da bu yorumlar açık olmazsa başka videolarıma da atabilirsiniz. Ben hala o videonun yorumlarından da bekliyorum. Zaten yorum geldi mi bana mesaj geliyor, hemen okuyorum falan. Yani attığınızda yapabilirim. Görüşürüz. Elif de kaçıyor. Elif kaçıyor şu an. Elif görüşürüz. Kaç sen. Arkadaşlar Elif kaçtı. Görüşürüz. Bu videonun kazananı çikolata. Görüşürüz arkadaşlar.